Halk arasında hacamat diye bilinen yaş kupa tedavisi ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Şimdi hacamat e, ta uzun zamanlardan beri beş bin yılla on bin yıl arasında e, eski Mısırlıların papirüslerinde böyle e, yazılı bilgiye ulaşabileceğimiz tedavi yöntemlerden bir tanesidir. Ve hacamatın ayrıca e, bizim toplumda ayrı bir e, önemi vardır. Çünkü insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'imizin e, sünnet olarak belirlediği ve yapılmasını istediği bir e, tedavi yönteminden bir tanesidir. Modern zamanlarda da hacamat ciddi tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Fakat biz genelde yaş kupa demeyi tercih ederiz. Çünkü bilimsel adı kupa tedavisidir. E, hacamat denilen işse yaş kupa tedavisidir. Şimdi yaş kupa tedavisi nedir? Kimlere uygulanır, kimlere uygulanmaz? Çünkü bir işi yaparken, bir tedavi yaparken önce zarar verme, sonra tedavi et e, mantalitesiyle hareket etmek lazım. Şimdi öncelikle e, tedavi sürecinde şöyle bir şey yapıyoruz biz. Cilte küçük kesiler uyguluyoruz. Bunu uygulamadan önce cilti dezenfeksiyon ediyoruz. Ondan sonra kupayla negatif basınç veriyoruz. Oraya kan ve e, ciltin o gerginliği sayesinde uyuşukluk sağladığı için acı da hissetmiyor hasta. Sonra küçük dikey çizikler yapıyoruz. Bakın yan değil. Özellikle dikey ve iki çizgi arasındaki aşağıdaki sırada diğer iki çizginin arasında olması gerekiyor ki hücreler kendini yenileyebilsin. Ve bu çizikler asla ve asla epidermis dediğimiz ciltin en üst tabakasındaki ince tabakayı geçmemesi gerekiyor. O zaman hacamat olmaz. O zaman yaş kupa olmaz. Çünkü biz bunu yaptığımızda ciddi anlamda vücutta biyokimyasal reaksiyonlar tetikleniyor. Hacamatta varis bölgesine yapılmaz ama varisin kenarlarında yani oradaki oksijen miktarını artırarak kanlanmayı artmasını sağlayarak yapılması sağlanabilir. Ee, özellikle akupunktur noktaları ve hacamat noktaları neredeyse aynıdır. Ee, genel iyileşme için farklı bölgelere yapıyoruz. Ee, kas mesela L dört L beş seviyesinde yapıyoruz bazen ve paravertebralar yapıyoruz. Oradaki kasların spazmını gidermek için çok da güzel sonuçlar alıyoruz. Yani e, söylediğim gibi yani yaptığımız yerlerin e, bir tedavinin iyileşmesine hizmet etmesi gerekiyor. Yoksa burası yapılması gerekiyor diye yapılmaması gerekiyor. E, çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, iyilikle kalın inşallah.